Türkiye'ye geldim ya şu an bir şey yap iş falan da yani bir şey de yok yani kafayı yiyorum sabah akşam. Abi burada şey var.
Kötü bir haberim var, adam atlamadı sanırım.
Bir kişi.
Var var.
At, atla.
Şurada.
Gördüm adamı.
Ben kay. Aa, biri benim altımda.
Bot lan bunlar.
Altımda adam var.
Bu bot değil.
O bende.
Birini düşürdüm. Yine crackledim.
Crack. Helal abi.
Bana yardım lazım.
Biri vuruyor beni.
Basalım mı abi?
Bas.
Bana yardım lazım.
O Zakaryon abi nerede?
Beyaz.
E, glitchleniyor.
Oğlum bu kraliçe ne oluyor lan buna? Teleportlanıyor.
Yazık be. Adam interneti yüzde yüz köyden falan bağlanıyor.
Burada adam var bir tane. Binanın içinde.
Evin içinde adam var, evin içinde adam var. Burada.
Aynen evin içinde adam var.
Bir devam ediyorlar.
Bir tane de
Aldınız aldınız.
Sait aldı. Bravo.
Tamam da
yirmi beş kilo olmadı ama yirmi kilo var. on üç, on yedi, on dokuz.
yine biraz, biraz toplamışızdır ya.
on dokuz, on dokuz.
Son oyun. Güzeldi güzel.
Güzel.
Elinize sağlık gençlik.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
E, sizin de abi.
Çok uzun zamandan beri böyle beraber oynamamıştık. Güzel oldu.
İyi oldu ya.
Aynen abi.
Sizin videoları iz- izledim zaten ya Hollanda'dayken.
<laughs>
Kadir abinin kanalında.
Bir hasret gidermişimdir o günler.
Şey diyor, Sait düşmüş. Volkan abi Sait'e diyor ki Sait diyor can bas. Abi diyor düştüm. Birini aldım Sait sen can bas diyor. <laughs> En son dedim ki Volkan abi dedi.
Abi öldüm diyorum. Yanmaz diyor.
Adam ölmüş ölmüş diyorum. O kadar
Volkan abi Zak Zakaryon değil mi?
ha,
Ee,
Doğrudur o zaman.
şey oluyor, o kadar şey oluyor ki fokus.
<laughs>
Sait cevap verme can bas. <laughs> Ulan, yarım saat güldük lan.
Sus konuşma. İki kişi.
Ah.
Arkaladım.
Arkada aynen.
Lastik lastik lastik.
Beyaz. E, arkanda di- abi.
Şu beyaz, şu beyaz.
Geliyor. Çatıdan sıkıyor. Krak beyaz yiyor. Burada. Arkaya kaçıyor. Bak adam burada tek kişi olabilir. Bunların arkadaşı olabilir.
Aldım bunu.
Güzelsin.
Buraya gelin buraya. Buranın arkasına kaçtı büyük ihtimalle. Ha, havada havada havada.
otuz üç. Crack lastik.
Çok iyisin, çok iyisin.
Uh vurdum.
Gördüm.
Bitti mi abi?
Bitti galiba. Sonda havada öldü.
Bitti bitti. Havada vurdum birini.
Evet, evet. Bak benim, benim tam üstümde
Nerede bu?
Site'lere gidiyorum, site'lere gidiyorum.
Sayıda geliyorum.
Burada birini aldım.
İki kişi crack. Benzinlik iki kişi
Ha yapım yok.
elli var burada.
crack.
Tüh yapım yok.
Şurada bir adam var.
Geliyorum seninle ilgili. Neredeler?
Benzinlikte biri.
e, ben de geliyorum size abi. Be- fena aldım buradakileri ama
Arkandan biri geliyor. Arkasından biri geliyor. Altımızda.
Ay bu çift atışı çok felaket ya. Denk getirdiğim var ya, ağzına sıçıyor adamın.
Crack last hit. Knock.
Nak nak aldım. Şöyle.
bekle Sait abi.
Beyaz.
Aşağıda.
Tam altında.
Öldü.
Helal easy peasy.
Helal. Stratejik bir taktik bir win mi? Ne demiştiniz? <laughs>
on dört.
Aynen.
Yalan oldu. Hevesimiz kursağımızda kaldı.
Abi şeyi işaretlemiştim ben.
Sinan.
Burada.
Crack. Nerede?
Hadi abi burada gel. Şurayı kır abi.
Bende. Burada.
Arkada arkada burada burada. İki kişi.
Kırıyorum, siz tutun. Tutun, duvarı tutun.
Kır, kır abi. Kır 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 kır.
Yukarıda. Last hit.
Ulan beni vurdu. İndi. Üste üste.
Mini içiyorum.
Geldi.
Crack. Crack dedim lavuğu da arma bak. Last hit. Yedim.
Altımız bilmiyorum biraz sağlam ama.
Şu alana bakıyorum ben, gelen giden var mı diye.
Sait arkanda.
Gel.
Gelen var.
Yukarıdayım abi, yukarı gelin.
Ben de yukarıdayım. Ket yukarı gel.
Lan!
Yukarı.
Uçuruyordum beni.
Ah krek.
Gelin abi, fondip basayım.
Ben iyiyim.
Thank you.
Öbür takım altımızda.
Alan geldi. Kadir abi sana dikkat.
Adam aşağıda zemine indi.
Ee, uçmaya kaçmaya bir şeyimiz yok değil mi?
Yok Sait, altımızdaki takımı yememiz lazım bence. Last hit, last hit. Last hit bir tane, bir tane, bir tane. Last hit bir tane vuruşu vardı.
Orada
Mermim tutuyor.
Altımızda birisi var.
yüz elli mermi var.
Sait.
var abi.
Arkalayalım onları.
Bomba mı atıyor?
Hmm, yıkacak. Nerede?
Abi ne yapalım söyleyin. Yukarıdan mı gidelim
Burada, burada, burada.
Aşağı edelim.
aşağıdan mı gidelim?
Vurdu beni.
Abi yukarıdan mı gidelim aşağıdan mı?
Aşağıda üç kişi var.
Gitti onlar bombayla. Gelin abi.
Arkandayım.
Şuraya gittiler.
Birleştirdim abi. Yapım çok yok.
Yapı harcama, yapı harcama. Aşağıdan gidelim.
Arkamızda Kadir.
Yok ta orada onlar. otuz canı var. otuz vurdum pardon. Öldü.
Çok iyi.
Yapılarına ihtiyacım var. Oraya gireceğim abi.
Sait.
Abi sprey basacağım, alabilirsin. Geldiğimiz yere geri gideceğiz.
Adam yükseliyor. Geliyor aşağıdan.
Anam yanımda.
Vurdum. Vurdum.
Crackledim.
Last son şeyi kaldı.
Öldü bu. Benim canım az. Önümüzde adam, önümüzde adam.
Cracklendim. Yapım bitti.
Al. Al arkamdan geliyorsun al. Niye almadın lan?
Nak.
Alandan gelen biri var şurada. Beni bitirecek.
Nak iki.
Bravo.
G G. Akıllı oynarsan kazanıyorsun da.
Kayıt mıydı bu Kadir abi?
Evet.
Tamam, ben bana bunu ham olarak at abi. Ben de kaydettim.
Ha, hamına mamına atarım sana.
Ham. <laughs> Bunun <laughs>